Beli ağrıyanlar hangi egzersizleri, hangi sporları yapabilir, yapmalıdır sorusu çok geliyor. Öncelikle bir bel ağrınız veya rahatsızlığınız varsa ilk yapmanız gereken doktorunuza müracaat etmek ve sonrasında da egzersiz veya spor yapabilir uygunluğunu almaktır. Bu uygunluğu aldıktan sonra yapabileceğiniz ve bel sağlığınıza da iyi gelecek bir takım yöntemler var. Şimdi size bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle her doktorun veya işte her kişiye sorduğunuzda karşınıza çıkan çok popüler olan bir spor var. Nedir bu? Yüzme sporu. Yüzme gerçekten çok etkili ama şöyle etkili. Suya atlayıp suda yani çırpınmak şeklinde değil. Eğer yüzmeye başladıysanız düzenli bir şekilde en azından bir 10 ders, 20 ders bile alıp yüzme tekniklerine uygun. Ayak çırpma sırasında çünkü karın kasları güçlenir. Sırt üstü yüzdüğünüzde sırt ve bel kaslarınız güçlenir ve doğru pozisyonda nefes alıp verdiğinizde diyafram kasıyla beraber bel bölgesinde desteklemiş olursunuz. Dolayısıyla yüzmeyi kaidesine uygun bir şekilde yaptığınızda bel bölgesi için faydalı bir egzersiz yapmış olacaksınız. Bir diğer yöntemse pilates. Özellikle reformer pilates olsun, mat pilates olsun, vücut ağırlığıyla yapılanlar. Yine bu da son derece bel sağlığı için doğru bir eğitmenle, bu işin bütün uzmanlığını bilen, belgelerine sahip bir eğitmenle çalıştığınızda pilates de bel sağlığı için son derece faydalı olacaktır. Bunun yanı sıra son yıllarda fonksiyonel antrenman diye bir konu, koruyucu egzersiz yöntemlerini içeren bir konu var. Bunların hepsini fitness başlığı altında toplayabiliriz. Doğru yöntemlerle yapacağınız fitness çalışmaları. Örneğin bir kişinin bel ağrısı varsa, bel fıtığı varsa, ayakta dumbbell, ayakta barbell bu kilolar var ya, ayakta bunlarla çalışmak bel sağlığınız için ilk etapta uygun olmayabilir. Doğru bir eğitmenle hazırlanacak, doğru bir programla, ilk etapta makinelerle veya vücut ağırlığıyla temel fitness hareketlerini yaparak da vücudunuzu koruyabilirsiniz. Neyden korursunuz? Sakatlıktan veya ağrılardan koruyacak yöntemler açıkçası fitness'ın çatısı altında da mevcut. Maalesef bu konuyu pek çok kişi fitness'ta bodybuilding'i karıştırıp hemen işi podyuma, yarışmalara dönüştürüyorlar. Halbuki ikisi farklı kulvarlarda. Birisi profesyonel bir müsabaka, bir diğeri de fit olmak için dünyada en genel geçerli kullanılan yöntemlerden birisi de fitness'tır. Yine bu da son derece önemlidir. Bunun yanı sıra esneme stretching çalışmaları ki pek çok kişinin bugün belinin sakatlanmasının sebebi esnekliğinin düşmesidir. Stretching olan içinde baktığımızda pek çok branş göreceğiz. Bütün bu branşların içindeki stretching, esneme hareketlerini yapabilirsiniz. Ama bunları da yine bel sağlığına uygun yapmanız gerekiyor.
Örneğin şu anda dizlerinizi bükmeden, ki beliniz ağrıyorsa eğer, ayak parmak ucunuza doğru dokunmaya çalıştığınızda şiddetli bir ağrı hissedersiniz. Bunun gibi bu tarz böyle belinizi çok ağrıtacak hareketlerin olduğu sporlar, özellikle elinizde ağırlık olduğu zamanlar öne eğilerek veya işte omurgaya çok fazla yük yükleyerek yaptığınız çalışmalar vücudu fazlasıyla yıpratmakta ve bel sağlığını olumsuz etki edebilmektedir. Yüzme dedik, pilates dedik, koruyucu ve düzeltici egzersizlerle tasarlanmış bir fitness programı dedik. Bunu da yaptık. Bunun dışında yine core bölgesi egzersizleri dediğimiz bir çalışma var. Bu bugün fitness'ında, pilatesinde, jimnastiğinde hepsinin içine core egzersizleri var. Core demek boynunuzdan aşağısı, belinizden yukarısı. Yani o bel bölgesini de içerecek şekilde gövdenizi içeren bölge demek, merkez bölge demek. Bunu güçlendirecek çalışmalarda yine açıkçası bel sağlığınıza çok iyi gelecektir. Evet, egzersiz yöntemlerinden bunlar özel ders alarak veya bir spor salonuna giderek yapabileceğiniz yöntemlerken bir de evde yapabilecekleriniz var. Hocam koşu bandı alalım mı? Eliptik mi alalım? Yatay dikey bisiklet mi alalım? Eğer bir bel ağrınız varsa bence başlangıç yatay bisiklette olmalı. Çünkü yatay bisiklette vücut ağırlığınızı koltuğa aktarırsınız, ayaklarınızı çevirerek yani o anda belinize çok bir baskı binmez. Dolayısıyla yatay bisiklet biraz daha bel ağrısı olanlar için evde uygun bir ekipman olarak gözüküyor. Bunun yanı sıra beliniz ağrıyorsa çok fazla ip atlamanız bel ağrınızı artırabilir. Çok fazla buna benzer zıplamaya dayalı sporlar yine açıkçası ilk etapta özellikle ağrılı dönemde çok uygun olmayabilir. O yüzden biraz daha gövdenizin sabit ama belli kas gruplarının hareketli olduğu ki yatay bisiklet bunlardan bir tanesidir. Bir de benim en favorilerimden birisi, evimde mutlaka yer verdiğim kürek aleti. Kürek egzersizi, kürek aleti de hem bir kardiyodur, yağ yakıcı etkisi vardır, hem de sırt ve bel sağlığı için çok faydalıdır. Bunda da ayaklarınızı sabitlersiniz, oradan küreği tutup çekersiniz ve bu şekilde küreği hem evde bir egzersiz olarak hem de bir kürek kulübüne gidip suda kürek çekerek bununla da yine sırtınızı güçlendirebilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer fıtıklaşma ve ağrılı bir süreç varsa ilk etapta kulüp işini geriye bırakıp biraz daha evde kürek makinesiyle yapacağınız egzersizler olabilir. Bu da yine çok faydalı yöntemlerden birisi olacaktır. Hocam benimki biraz daha ciddi, ağrılarım doktorum çok kendini riske etme dedi. O halde el ergometresi diye bir yöntem var. El ergometresi, hani bu bisikletin ayakla çevirdiğimiz pedalları var ya, bunu elle çeviriyorsunuz. Bir masanın üstüne koyuyorsunuz. Pedalı geriye doğru çevirebiliyorsunuz, öne doğru çevirebiliyorsunuz. Bu esnada özellikle geriye doğru çevirmenizi tavsiye ederim. Bunları da yaptığınızda üst gövdeyi çalıştırarak ve belinizi de yine stabil halde tutarak yapabileceğiniz yöntemlerden bir tanesidir ki özellikle koronayı atlatan, nefes kapasitesi anlamında sıkıntı yaşayan kişilere de ben el ergometresi öneriyorum. Bu da hem nefesi açmak hem de sırt ve bel sağlığını korumak için faydalı olabilir.
Bunun yanı sıra yine evde direnç bantlarıyla yapacağınız pilates egzersizleri veya işte fonksiyonel antrenman, fonksiyonel fitness çalışmaları da yine pilates bandı, direnç bantları, bunlar da evde yapabileceğiniz bir başka doğal spor, egzersiz yöntemlerinden birisidir. Hocam yürüyelim mi? Bu kısımlarda omurgadaki dejenerasyon, bozulma herkese göre farklı olduğu için bunun izinlerini doktorunuzdan almanız gerekiyor. Ama yürüyebilirsin derse yürüyüşlerinizin sonuna belli hareketler ekleyebilirsiniz. İşte squat, çömelme, kalkma, işte bir duvarı böyle itiyormuş gibi yaparak burada belli bir süre izometrik bekleme. Yürüyüşün sonuna özellikle esneme hareketleri ve bazı vücut ağırlığıyla yapacağınız hareketleri de eklerseniz güzel olur. İşte squat, duvarda kendini iterek şınav, işte plank egzersizi, bir yere yaslanarak dirsekleri şu şekilde bekleme gibi. Bütün bunlar yine bel sağlığınızı iyileştirmek için yapabileceğiniz sporlar arasında. Yani spor nedir? Bakın spor bir branştır. O branşın kendi yüzme bir spordur. Futbol bir spordur. Basketbol bir spordur. Ama bizim salonlarda yaptığımız hareketlerin her birisi de egzersizdir. Yani sporla egzersizin ayrımını iyi yapmamız gerekiyor. Sporlardan yüzme sporu yapabilirsiniz, kürek sporu yapabilirsiniz. Ve yine dediğim gibi bazı spor branşlarının kondisyon kısımlarını yapabilirsiniz. Ama bu ikisi ilk etapta daha uygun gibi gözüküyor. Yüzme ve kürek. Bunun yanı sıra pilates bir egzersiz metodolojisidir. Kontroloji metodolojisidir. Dolayısıyla pilatesi de egzersiz sınıfları içerisine dahil edip özellikle omurga sağlığı konusunda çok etkilidir. Bunun yanı sıra evde yapabileceğiniz yöntemleri saydım. Yatay bisiklet dedik, kürek dedik, evde direnç bantlarıyla yapabileceğiniz çalışmalar var dedik. Bunları yaptığınızda bel sağlığınızın her geçen hafta iyiye gittiğini, bununla beraber yattığınız yatağı, yastığı dizayn ettiğinizde, günlük yaşamınızı yeniden düzenlediğinizde omurganızın her geçen gün daha iyiye gittiğini sevinerek ve kendinizi daha iyi hissederek göreceksinizdir. Bu manada beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınızı benimle paylaşmaya devam edebilirsiniz. Azami ölçüde bunları cevaplamaya, sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Evet, buna benzer videoları da eğer izlemek, takipte kalmak istiyorsanız hemen şuradan kanalıma da abone olabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.